Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'taki hileleri söyleyeceğim. Şimdi bir tane adamın ultisi olmuş bilemezsiniz değil mi? İşte ben size bildireceğim. Şimdi <laughs> adamlar yürürken altlarında daire olur ya, yeşil kırmızı. Onların yanında bir tane daire daha olacak. Yani bir tane daire daha olacak ama tam değil böyle. Şöyle gelecek, bitecek, sonra tekrar şey yapacak. Ben size bir kalemle göstereyim. Şuradan bir de kalem alayım. Kalem almak için şuraya çıkmam gerekecek arkadaşlar. Şöyle çıkayım. Şu anda siz görmüyorsunuz. Nereye çıksın? Siz gördünüz ama. Kalem. Bir de defter. Şimdi yapıyorum. Normalde altlarında böyle daire olur. Ama onlar da ultisi olanlar da böyle. Şöyle göstereyim. Evet. Ultisi olmayanların altı böyle. Ultisi olanların altı böyledir arkadaşlar. Adamların altında bu var. Evet. Bunu öğrendik. Şimdi ikinci ile. Şimdi diyelim 9000 kupayı açtınız. Ne oluyor? Hesaplaşmaya giriyorsunuz ya. Birinci oluyorsunuz. Birinci oluyorsunuz. Orada da sonra mesela ekstradan 4, mesela tek hesaplaşmada oynadın. Birinci oldun. Üstüne bir de ekstradan 4 kupa verdi. 14 kupan oldu. Düşündünüz mü? 4 kupa oldu. Ve size vereceğim hesap şu anda 9191.
1191 kupa ana. Kardeşim geldi. Evet daha abicim.
Anne.
O hesabı da Bir Anam nereye geliyorsun?
Burada. Anne.
<laughs> Öykü telefonu almak için geliyor arkadaşlar. Şöyle kaçalım. Evet. Kardeşimin adı da Öykü. Öykü merhaba de. Öykü merhaba de. Bay bay. <laughs> Evet. Şimdiki yapacağımız şey, size söyleyeceğim şey, tablette mi oynuyorsunuz, bilgisayarda mı? Mesela ben bilgisayarda oyunları çok iyi oynayamam. Çünkü sürekli iki elinle aynı tuşa basman gerekir. Kamerayı alıyor ya. Evet, öyle yapman gerekir. Ama tabletten veya telefondan, mesela telefondan oynamayın. Niye? Ekran çok küçük oluyor. Nereye bastığınızı anlayamazsınız. Telefondan oynayanlar olabilir. Ama tabletten oynasanız daha iyi olur. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bu video burada bitmiştir. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olun. Öykü bay bay de. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay.